Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle belirtelim, bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen matematiksel verilere dayalı analiz yapmaktayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz piyasa aşağı yönlü kusarken, e, çoğunluk para kaybederken biz para kazanmaya devam ediyoruz. Değil mi dostlar? Şimdi e, öncelikle şöyle gün içerisinde katıl butonundaki arkadaşlar için özel olarak paylaşmış olduğumuz A A V Do'nun e, U S D T paritesindeki fiyatlara bir bakalım ne oldu. E, sizlere paylaştığımda sıfır üç yüz kırk altı seviyelerindeydi. Şu an için e, sıfır dört yüz on dört seviyelerinde, yani yüzde kaç kazandırdı şu ana kadar ona bir bakalım. Bakın şöyle üç yüz kırk altıdan çekiyoruz yukarı yönlü, gerçi hala yukarıya doğru gidiyor ama şu ana kadar kazandırdığı yüzde yirmi nokta yetmiş bir, yani yüzde yirmi birlik bir, e, parayı cebimize koyduk değil mi dostlar? Tabii, e, down ve up işlemlerinin riskli olduğundan bahsetmiştik. Dedik ki aşağı yönlü, e, bir pozisyon oluşacak olursa stop bölgelerimizi belirledik. Dedik ki stop olacağız çünkü, e, günlük belli bir, e, miktarda işlem komisyonu alıyor diye de bahsetmiştik. Şimdi sevgili dostlar, biz buradan yüzde yirmi bir karımızı aldık, attık cebe. Tabii yukarı yönlü takip etmek isteyen arkadaşlar, e, yine şöyle hedef bölgelerimiz bizim, e, belirgin bir şekilde vardı. Takip edebilir ama kar cebe yakışır stratejisi uyguluyorum. E, her zaman yüzde yirmi geldiği zaman cebe atıp, e, bir sonraki, e, avantajı değerlendirmeye çalışıyorum dostlar. Şimdi şöyle yine katıl butonundaki arkadaşlarla Bitcoin'de paylaşmış olduğumuz bir durum vardı. Ee, neydi bu durum? Dedik ki arkadaşlar kırılıma ramak kaldı. Yani kendimizi hazırlamamız lazım. Neye hazırlamamız lazım? Aşağı yönlü bir pozisyon oluşacaksa alım bölgelerini şimdiden belirleyeceğiz ve bu bölgelere birer alım koyacağız. Ee, katıl butonundaki arkadaşlarla birlikte takibine devam ediyoruz ve buradan sizler için Bitcoin'in değerlendirmesine geçebiliriz. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Tabii, Bu hafta çok detaylı da video çekemedik. En azından bunu da e, Bitcoin videosu olarak da değerlendirebiliriz. Şimdi dostlar, burada Bitcoin şöyle bakın, ana destek bölgemiz olarak belirlemiş olduğumuz alan otuz iki bin iki yüz elli ve otuz bir bin yedi yüz elli bölgesi. Bu bölgelere çarpıp tekrardan şöyle yukarı yönlü pozisyona girme ihtimali olabilir günlük bazda baktığımızda. Değil mi? Bir de şöyle çizgisel olarak bakalım. Çizgiselde bize ne diyor? Evet arkadaşlar bakın. İkili dip yaptık. Yukarı yönlü pozisyonlar gelmeye başladı. Ve buradan tekrar kademeli bir şekilde düşüyoruz diyebiliriz. Bu kademeli düşüşte aynen şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bakın. Kademeli bir şekilde. Şimdi buradan yukarı yönlü bir pozisyon çıkacaksa şöyle tekrardan otuz üç bin beş yüz bölgelerine kadar e, yükselmemiz beklenebilir. Değil mi? Şöyle bir de dört saatlikten bakalım. dört saatlikte bize ne diyor? dört saatlikte de e, evet yine şöyle düşen pozisyon. Bir de dört saatlikte şöyle bir trend çekelim. Bakalım dört saatlikte bize neyi söyleyecek? Evet arkadaşlar, şurayı da şöyle yapalım. Bakın buradaki e, destek bölgemiz, destek bölgemiz yine güzel bir şekilde çalışırsa buradan tekrardan şöyle yukarı yönlü bir pozisyonla otuz üç bin üç yüz bölgelerine kadar gitmemiz öngörülebilir. Fakat bunu tekrarlıyorum. E, şöyle sizlere de göstermek istiyorum günlük bantta. Bakın indikatörümün şu bölgede bir destek bölgesi olarak çizgi attığını görüyorum ve e, bu durum arkadaşlar yani Bitcoin'de bir çöküş getirebilir mi sorusunu da e, akla getirmiyor değil. Bu açıdan da dikkat etmekte son derece fayda olduğunu düşünüyorum. Yani bu aşamada nakitimizi çok güzel kullanmamız lazım arkadaşlar. Yani e, nakitlerle böyle işte birileri şunu söyledi, işte şu coin'i alalım ya bu coin'e dalalım falan tarzı değil de biraz daha trade ederek, yani bu işleri e, benimseyen, bu işlere özen gösteren kişilerin en azından e, vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda hareket etmenin daha doğru olduğunu da düşünmekteyim arkadaşlar.
Ee, tabii ki bölgeler kırılacak olursa, bölgeler kırılacak olursa ki şu bölgede önemli bir bölgedir, otuz bir bin beş yüz bölgesi. Bu bölgeden aşağı yönlü bir pozisyon olacak olursa burada yine kanalımızın dip bölgesi var. yirmi yedi bin, e, hatta şu şuralardan bakalım, yirmi yedi bin yedi yüz bölgelerinden geçiyor. Bu bölgelere kadar gelip çarpması beklenebilir arkadaşlar. Bakın şöyle mum grafiklerinde sizlere göstereyim. Buralara defalarca çarptık. Bakın şurada çarptık. Tekrardan düştük. Burada çarptık. Ayrıyetten tabii ki şöyle, e, otuz bir bin bölgesi ve otuz bin bölgelerinde de yine iğnelemelerimiz mevcuttu. Fakat, e, şunu söyleyebilirim. Yani biz bu tabloları defalarca çizdik arkadaşlar. Bakın şu alanları defalarca çizdik. Zaten şuradaki çarptığımız alan kanalın dip bölgesiydi. Tekrardan o bölge denendi. E şimdi bu bölgelerden düşecek olursak bakın. Yani şuradan sert bir düşüşümüz vardı da kanalın üst tarafından, e, düşüşümüzle bu dip bölgeleri denedik. Şu anda eğer ki buradan dip yapacak olursak benim, e, düşüncelerim şu. Kanal kırılacak olursa iğnelemenin geleceği alan yirmi dört bin dolar ve, e, yirmi iki bin dolarlara kadar olabilir. Yani bu iğnelemeler sizleri korkutmasın arkadaşlar. Buralar bir kazanç elde edilebilecek bölgelerdir. Bakın buradaki iğnelemeden yukarı yönlü çıkışta yüzde yirmi altı kazandırdı. Geliyoruz. Buradaki iğnelemeden de arkadaşlar yine yukarı yönlü çıkışta, yani şurayı kapsayacak olursak yüzde otuz altı müthiş karlardır arkadaşlar bunlar. Ee, es geçmeyelim tabi bu durumu da. Bir de şöyle piyasanın genel bir olayına bakalım. Yani piyasada bu, bu para nereye gitti? Yani değil mi? Yaprak kıpıldamıyor gibi bir şeye devamlı düşüyoruz. Satıcılar baskın. Ayılar, e, modunu korumaya çalışıyor. Yani boğalarla ayıların müthiş derecede bir savaşını görüyoruz işin esası. Hala ben boğaların, e, bu durumu bırakacağını düşünmüyorum ama bunu da, e, es geçmemek lazım. Yıldırma politikası diye bir şey var. Yani belli bir müddet yine böyle düşüşler gelir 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 gelir, dipler yapılır yapılır, tamam mı? Ondan sonra, e, maalesef ki ayılar üstün konuma geçer sevgili dostlar. Boğalar da, e, bir yere kadar, e, savaşabilir, değil mi? Şu anda mesela biz ne yapıyoruz? Ee, normal şartlarda altcoin'lerde normal spot işlemlerinde e, devam ediyoruz. Diyoruz ki ya işte yüzde on, yüzde beş ne kazandıysak cebimize atalım. Yani haftada beş altı tane bu şekilde coin yakalarsak Allah bereket versin mantığıyla gidiyoruz ki zaten şöyle söyleyeyim, yani bu hafta mesela belli paylaşımlarımız olmadı. Sadece burada A A V coin'i paylaştık. yüzde yirmi bir kar elde ettik. Yani bu açıdan baktığımız zaman haftalık böyle yüzde yirmi, yüzde on beş gibi karların müthiş karlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü aylık olarak e, biz bu işi düşündüğümüz zaman aylıkta aşağı yukarı yüzde altmış ve üzeri kar elde etme durumumuz oluyor arkadaşlar. Şimdi e, piyasanın genel bir durumuna baktığımız zaman da toplam kripto piyasası büyüklüğü ve hacmine baktığımızda bir nokta üç trilyon dolar. Yani bu ne anlama geliyor? Bakın biz burada dedik ki bir buçuk trilyon doların altı sakat bölgelerdir yani, değil mi? Bu bölgelerin altına eğer ki düşecek olursak orada artık e, pozisyonların değiştiğini görebiliriz ki e, yavaş yavaş da pozisyonlar bir değişime doğru gidiyor. Yine Bitcoin hariç toplam piyasa büyüklüğü ve hacmine baktığımızda altı yüz doksan dört milyar dolar. Hani bazı traderlar şundan bahsediyordu ya işte rally başlıyor falan. Evet, ufaktan da yani ne oldu? Ee, geçtiğimiz haftalarda güzel karlar elde edildi. Yani, e, on bin lira yatıran yirmi bin lira para kazanabildi en azından, birebir koyan, hatta yüzde yüz otuz altı, yüzde yüz kırklık kar yapan coinler ortaya çıktı. Ama bu şu demek değildir yani piyasanın tamamı böyle yukarı yönlü hareket ediyor gidiyor, artık bir boğa senaryosunda devam ediyoruz anlamına gelmez bu arkadaşlar. Çünkü bakın buradaki marketteki para yetersiz. Tamam, marketteki para e, coinleri şahlandıracak, rally yaptıracak bir para değil kesinlikle arkadaşlar. Bunu unutmayın yani. E, birilerinin ne söylediği önemli değil. Biz burada matematiksel veriler dahilinde konuşuyorsak eğer, değil mi arkadaşlar? Matematiksel veriler dahilinde konuşuyorsak. Geliyoruz buraya, şu hesabı yapıyoruz. Ya ortada yüz lira para var. Değil mi? Ortada yüz lira para var. Ortada bin tane coin var. Bu yüz lira parayla bin tane coin'i nasıl şaha kaldırıp uçuracaksın? Değil mi? Böyle bir şey olmuyor. Onun için peyderpey dikkat edin. Geçen haftalarda e, peyderpey işte beş altı tane coin, on tane coin günlük böyle sağlam yükselişlerini yapıyor. Daha sonrasından diğer coinler. Yani şu yüz lira para piyasada dönüyor. Ama ne kadar yeterli geliyor yani işte mesele orada. Komple böyle sağlam bir ralliye götürecek e, para değil. Bunu es geçmeyelim, unutmayalım arkadaşlar.
Dominans değerlerine baktığımızda da Bitcoin dominansı kırk altı nokta yetmiş üç ezici bir güçle karşımızda duruyor. Biz ne diyorduk arkadaşlar? Dominans değeri yüksek, Bitcoin güçsüzse altcoin'ler tamamen ezilmekte, e, olur. Değil mi? Ezilir. Yani burada altcoin'lerin ezildiğini görürüz. Çünkü yani piyasada bir para var. Bu paranın yüzde kırk altı nokta yetmiş ikisi Bitcoin'de ama zaten Bitcoin güçsüz. Yani Bitcoin'de bir hareket yok. O zaman ne olacak? İşte demek ki burada altcoin'lerin daha da zayıfladığını görebileceğiz. Burada Ethereum'a geliyoruz. Ethereum on yedi nokta sıfır üç bölgelerinde. Ethereum'u sizler için farklı bir videoda değerlendireceğim arkadaşlar. Ethereum'da zaten söylemiş olduğum bir şey vardı. Eğer ki Ethereum şu anki bölgelerinden yukarı yönlü bir pozisyon, e, açmazsa, e, Ethereum buradan kusabilir. Yani bin altı yüz bin yedi yüz dolarlara kadar buradan Ethereum bir düşüş gerçekleştirebilir. Bu açıdan Ethereum'a da dikkat etmekte fayda var. Fakat şunu da unutmayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Ethereum'daki, e, yükselişler şöyle sizlere de gösterelim. Bakın arkadaşlar şimdi Ethereum niye yükseldi değil mi? Geliyoruz Ethereum'a. Londra Hard Fork'u dolayısıyla ne zamanmış? Ee, Ethereum dört Ağustos. Bakın ne diyor? Diyor ki ana ana dört Ağustos iki bin yirmi birde, e, işte numaralı blokta gelmesi bekleniyor diyor. Sıcak bir gelişme olduğunu söylüyor. Önemli bir gelişme olduğunu söylüyor. Şimdi, e, Hard Fork'un birinci ayağı geçti, artık onu atlattık yani. Ne oldu? Ethereum şöyle yukarı yönlü devam etti gitti. Şu anda arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Yani Ethereum'da eğer böyle bir düşüş olacaksa devamında tekrar yükseliş, ama şu bölgeler önemli, kritik bölgeler. Ethereum'u sizler için özellikle değerlendireceğim arkadaşlar. Bunu şu anda anlatacak olursak video çok uzun sürecek. Evet. Ripple'a baktığımız zaman Ripple yerinde sekiyor, güçlü bir duruş sergiliyor. Bitcoin Cash, Litecoin bunlar yerinde duruyor gibi gözükse de miktarı düşük olarak azalıyor, yani göstermeden düşüyor. Tether'a baktığımızda da arkadaşlar bakın Tether yükseliyor. Yani dört nokta yetmiş yedi bunu anlama geliyor. Ya piyasa düşecek ya dolar yükselecek. İkisi de zaten birbiriyle orantılı değil mi? Piyasa düşerken dolar yükseliyor.
Bakın burada yine Tether yükseldi. Geliyoruz şimdi Bitcoin'e. Bitcoin ne oldu burada? otuz iki bin dört yüz yirmi dörde düştü. Yani mesele bunun gibi. Buradan çıkan paralar, altcoin'lerden çıkan paralar nereye geçiyor? Kimse alıp da bunu banka cüzdanlarına taşımıyor. Burada Tether'a devamlı, e, geçiş yapıyorlar. Biz de burada onu görüyoruz. E O S'a baktığımızda sıfır nokta yirmi sekiz E O S'ta geri dönüş var. Binance yerinde sekiyor. Binance da güçlü duruyor. Onu es geçmeyelim. Ee, tabii çok güçlü duran coinler de sert düşer. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Şöyle genel olarak baktığımız zaman yine Cardano üçün üstünde güzel. Cardano'daki dominans değerleri güzel. Diğerleri kısmında da şöyle yüzde birlik bir düşüş olduğunu görüyoruz ki yüzde birlik düşüşü, e, az olarak görmeyin arkadaşlar. Burası yedi yüz milyar dolarsa işte yüzde birliği de, e, yedi milyar dolar olarak karşımıza çıkıyor. Yani basit rakamlar değil. Şimdi Bitcoin'e tekrardan gelelim. Yani burada piyasanın, e, dominans bazlı düştüğünü görebiliyoruz. Bitcoin'e de tekrardan geldiğimiz zaman bakın arkadaşlar. Günlük bazda biz bu bölgelerin önemli olduğunu söyledik. Bölgeler kırılırsa şuradaki kırmızı bölgeler önemli. Kanalın dip bölgesi yirmi yedi bin yedi yüz bölgelerinden geçiyor dedik özetleyecek olursak. Akabinde bizim için alım bölgeleri yirmi altı, yirmi dört ve yirmi bir bin dolar bölgeleri alım pozisyonu oluşturulabilecek bölgeler. Yani kademeli alımlar. Bakın kanalın şöyle dip bölgesini de işin içine katacak olursak değil mi? Ee, şöyle kademeli bir şekilde alım yapılabilir. Şimdi bir de şöyle bir olay da var. Bakın şöyle bir olay da var. Günlük bazda bakıyoruz sevgili dostlar olaya. Geliyoruz. Hatta bunu sizlere şöyle, e, Bitstamp'tan gösterelim. Yani buradan biraz daha doğrusal bir şekilde gösterebiliriz belki de. Nerede boğaya giriyoruz? Evet, bakın boğa rallisi başlıyor. Yukarı yönlü gidiyor. Şuradaki çizgiler Fibonacci seviyelerini de temsil eder sevgili dostlar. Yani, e, indikatör gereği. Bakın kırmızı aşılıyor yukarı yönlü ve akabinde düşüş başlıyor. Geliyoruz. Bu düşüşlerin birinci aşamasını konuşuyoruz. Birinci aşamasını konuşuyoruz. Düşüşlerde geliyoruz. Şurada mor çizgimizi aşağı yönlü kırıyoruz ve geri yukarı çıkıyoruz. Değil mi? Daha sonrasından da kademeli bir şekilde düşüyoruz. Tabii piyasa artık buna, e, alışıyor. Ve şurada dikkat ederseniz arkadaşlar yeşil çizgiye kadar dayanıyoruz. Yeşil çizgi bakın yatay gidiyor. Tak düşüyoruz buradan yeşil çizgi.
Şimdi geçmişle bugün arasında çok büyük farklılıklar var ama bunu özellikle göstermek istiyorum. Niye? Yeşil çizgi bizim dip bölgelerimizdir. Ee, en azından gösterdiği kadarıyla e, bize bir artı sağlayabiliyor. Yine bakın burada yeşil çizginin altına düşüyor ve yukarı çıkıyor. Tabii sizler burada küçük görüyorsunuz olayı ama yüzde yüz altmış sekizlik kar getiriyor arkadaşlar böyle bir durumda. E şimdi şöyle günlük bazda baktığımızda ne oluyor? Bakın günlük bazda geliyoruz. Birinci aşamasındayız dedik ya. Bölgenin altındayız. Bölgenin altına düşüyoruz. Tekrardan bölgeye tutunmaya çalışıyoruz. Yatay bantta gidiyoruz. Buradan düşecek olursa kanalımızın geçtiği bölge, burası da benim için çok değerlidir. Yani yirmi üç bin bölgesi kırılacak olursa aşağı yönlü şunu söyleyebiliriz. Ee, uzun vadeli bir ayı piyasasının gelebileceğinden bahsedebiliriz. Tamam mı? Şu andaki piyasa uzun vadeli olarak düşünmeyelim. Bu belki orta vadeli bir ayı senaryosu. Ama buradaki benim özellikle çizmiş olduğum kanal bölgemdir arkadaşlar. Bakın. Boğa trendi başlıyor. Yukarı yönlü giden bir çizgi. Boğa trendi başlıyor. Yukarı yönlü giden bir çizgi. Şu bölgelerin arasında şöyle yukarı yönlü gidecek olursak problem yok arkadaşlar. Tamam mı? Ama buradaki kanalımız kırılacak olursa o zaman sizlere e, bahsedebileceğim çok daha farklı konular var. Yani hani onlardan da bahsederiz de. E, bölge kırılacak olursa sıkıntı başlayabilir. Ha, burada ne var? Burada yeşil bölgemize geldiğimiz zaman şu yeşil bölgesi hala yükseliyor. Tabii bu bir miktar daha böyle yükselecek. Artık hangi bölgelere kadar geleceğini kestiremiyoruz ama şöyle on altı bin bölgelerine falan gelecekse ve bu bölgelerden yatay bir bant şeklinde aynen şurada olduğu gibi şöyle yataya bağlayacaksa arkadaşlar, e, o bölgelere doğru düşme ihtimalimizin de olabileceğini tabii ki de konuşabiliriz. Bir de şöyle çizgisel açıyorum ve haftalık bantta bakıyoruz olaya. Dedik ya burada kanalımız önemli, şuradaki kanalımız. Geliyoruz. Tabii bu ne kadar geçerlidir ee, tartışılır yani hani bunda net bir şey aramak çok doğru olmaz. Sadece e, şunu söyleyebiliriz. Yani olma ihtimalinin her zaman için mümkün olduğundan bahsedebiliriz. Tamam mı? Şöyle bir omuz baş omuz formasyonu var. Omuz baş omuz formasyonuna şöyle baktığımız zaman bölge kırılıyor, retest yapılıyor ve dikkat edin aşağı yönlü kusuyoruz, gidiyoruz. Ve bu şekilde de baktığımızda arkadaşlar, bakın bu şekilde de baktığımızda aynen şöyle getirip koyuyoruz. Bakın şuradaki dip çizgimiz kaça denk geliyor? dokuz bin dört yüz yetmiş dolarlara denk geliyor haftalık bantta baktığımızda arkadaşlar. Tabi böyle bir durumda o bölge kırılacak olursa böyle bir durumda, e, bunu da tabii ki sizler için ayrı bir şekilde değerlendirebiliriz. Ayrı bir şekilde değerlendirebiliriz. Bu arada haftalık bazda da bakarken, e, haftalıkta da şöyle söyleyelim, on üç bin sekiz yüz bölgesinde bir, e, destek açıldığını görebiliyoruz. Yani şu anki pozisyonlar çok hoş pozisyonlar gibi gözükmüyor. Ama şunu da es geçmeyelim. Biliyorsunuz bu piyasa, e, gösterdiğini değil gösterdiğinin tersini yapar çoğu zaman. Yani burada biz istediğimiz kadar konuşalım ya işte şöyle olabilecek, böyle olabilecek. Biz sadece burada belli senaryoları konuşuyoruz ve bu senaryolar doğrultusunda, e, bu senaryolar doğrultusunda pozisyon almaya çalışıyoruz arkadaşlar. E şimdi ben buradan baktığım zaman burası bizim dip bölgemiz olarak gözüküyordu. Doğru mu? Burada bakın kaç bölgesiydi? Pardon, şurada dokuz bin dedik ama yedi bin yedi yüz bölgelerine. Tabii bunu çok da böyle doğru bir şekilde de almadık yani. Doğru bir şekilde alacak olursak, e, biraz daha farklılaşabilir. Bakın şuradan itibaren almamız lazım. Hatta şurayı da şöyle dip bölgemiz nerede gözüküyor? Şu alanda gözüküyor. Evet. Şuradan şöyle yapacak olursak bakalım nerelere geliyor. Evet, şuradaki beyaz çizgimiz altı bin yedi yüz bölgelerine. Yani doğrusal bir şekilde baktık mı bu bölgelere denk geliyor. Böyle bir formasyon meydana gelir. Tamam mı? Buradaki kanalımız kırılacak olursa biz deriz ki artık evet bu formasyon doğrulanıyor. Yani bu formasyon da, e, çalışabilir.
Ama bizim için bu formasyonun bozulması için en azından bu formasyonun bozulması için buradan tekrardan şöyle yukarı yönlü böyle bir otuz beş bin bölgelerine kadar bir yükseliş gelmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ilerleyen günlerde, ilerleyen günlerde bunu yine e, göreceğiz. Yani işin nereye gittiğini en azından e, görmeye çalışacağız. Bakın şu anda da yine otuz iki bin üç yüz bölgelerine kadar düştük. Tabii biz böyle düşerken bakın şimdi burada e, ekstradan getiri geliyor yani. Dedik ya baştan katıl butonundaki arkadaşlarla paylaşmış olduğumuz e, bir olaydı bu down meselesi. Dedik ki işte şu yükseliş gelecek, bize kazandıracak. Bakalım şu an itibariyle ne kadar kazanmışız. Arkadaşlar yüzde yirmi iki buçuğa çıktı kazancımız. Yani işte böyle bir durum, değil mi? Böyle bir durum. Bitcoin buradan aşağı yönlü kusacak mı, kusmayacak mı? Ee, size bahsettiğim bölgeleri kıracak mı, kırmayacak mı? Bunları takip edeceğiz sevgili dostlar. Ee, yine tabii ki bahsedelim. Yani sizler için e, kanalımıza henüz e, abone olmayan arkadaşlar varsa abone olup bildirim sesini açarsa, bakın şurada topluluk bölümünden bizim paylaşmış olduğumuz hem katıl butonundaki arkadaşlar için ayrıyetten paylaşmış olduğumuz e, paylaşımlarımız var. Hem de kanal üyelerimize özel e, şöyle Bitcoin'de oluşabilecek e, durumlara karşı e, paylaştığımız şöyle resimli görsellerimiz var. E, bunların da faydanıza olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz katkıda bulunmuş olursunuz. Yine tabii ki de katıl butonuna katılmak isteyen arkadaşlar için de şöyle gösterebiliriz buradan sevgili dostlar. E, teşekkür butonumuz var. Orta düzey üyelik butonumuz var. Özel üyelik butonumuz var. Bunlardan herhangi bir tanesine de katılım e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.